Öncelikli olarak yasal uyarıyı yapmak istiyorum. Burada yer alan bilgiler ve yorumlar yatırım tavsiyesi amacıyla yapılmamaktadır. Yatırım danışmanlığı hizmeti, aracı kurumlar, portföy yönetim şirketleri, mevduat kabul etmeyen bankalar ile müşteri arasında imzalanacak yatırım danışmanlığı sözleşmesi çerçevesinde sunulmaktadır. Burada yer alan yorumlar tamamen kişisel görüşlerime dayanmakta olup herhangi bir yatırım aracının alım satım önerisi ya da getiri vaadi olarak yorumlanmamalıdır. Bu görüşler mali durumunuz ile risk ve getiri tercihlerinize uygun olmayabilir. Bu nedenle sadece burada yer alan bilgilere dayanarak yatırım kararı verilmesi beklentilerinize uygun sonuçlar doğurmayabilir. Hiçbir şekilde yönlendirici nitelikte olmayan bu içerik genel anlamda bilgi vermeyi amaçlamaktadır. Bu yayında yer alan çeşitli bilgi ve görüşlere dayanarak yapılacak ileriye dönük yatırımlar ve ticari işlemlerin sonuçlarından ya da ortaya çıkabilecek zararlardan tarafım sorumlu tutulamaz. Yayınlarım tamamen bilgi amaçlıdır ve asla yatırım tavsiyesi olarak değerlendirilmemelidir. Merhaba değerli arkadaşlar, herkese iyi akşamlar diliyorum. BIST yüzün genel görünümünü paylaşmak istiyorum. En son analiz ettiğimiz dün işte piyasaların belli bir dar alanda hareket etmesi ve bu alanın hangi yöne doğru kırılım gerçekleştirecekse o yöne doğru atağın yapmasıyla ilgili muhtemel yorumumuzu yapmıştık. Şuradaki dar alanda bir ters bayrak formasyonuna benzer bir yapılanma oldu ama bu bayrak formasyonu oluşabilmesi için şuradaki dar alanın aşağı doğru kırılması durumunda ancak gerçekleşebileceğini ifade etmiştik. Gün boyu endekste dar alanda bir hareketlenme oldu. Sabah ilk açılışta biraz pozitif açsa da ondan sonraki süreçte biraz negatiflik hakim oldu. Ve biz de sabahın işte bu negatifliğin en derin olduğu noktada bir tweet attık. Bakalım tweette ne söylemişiz, hangi analizi yapmışız onu bir göstereyim. Yapmış olduğumuz analizde tam şu bölgede, yani rakamsal olarak şurada görülen rakam bin seksen bir noktasında şuradan geçen bir destek olduğu ve bir tutunma çabası içerisinde olduğunu gördüğümüzde tweet attık ve bir tepki ihtimalinin olma olasılığından bahsettik. Şuradaki yapının en azından şu bölge kadar bir e, tepki içerisinde olması gerektiği, şuradaki yapıyı oluşturması gerektiği ile ilgili e, bir yorum mahiyetinde tepki beklediğimizi ifade ettik. Bakalım sonraki süreçte ne oldu? Sonraki süreçte endeksin biz bin seksen birde, yani şu görülen uzun kırmızı çubuğun olduğu bölgede analiz etmiştik. bin seksen bir bölgesinde. Ondan sonraki süreçte ise Saatlik ortalamasına doğru bir atak yaptı. Ancak oradan oranın baskısını hissetti ve bir miktar geri çekilme söz konusu oldu. Yani hala şey kritik, oldukça kritik yerlerde olduğunu ifade edeyim. Yani şurada biz analiz ettik. Ondan sonra yüzde birlik bir yükselme oldu ama henüz o saatlik ortalamasını geçemedi. Yalnız bir güç toplama çabası içerisinde olduğu görülüyor. Eğer negatif bir açılış olmazsa, negatifliğe doğru, yani şuradaki destek hattı kırılmazsa endeksin sol taraftaki olan yapılanmasını, yani şuradaki formasyonun yapısını bu bölgede oluşturması beklenir. Ki ben analiz ettiğimde özellikle bankacılık eksideydi ve bazı ana tahtalar, Tüpraş gibi tahtalar dik duruşunu gösterse de henüz güçlü bir tepki vermemişti ki biz analiz ettikten sonra özellikle bankacılık endeksinde bir artı duruş ve dik duruş ve Tüpraş'ta da ve birkaç tane yine tahtada, ana tahtada da önemli bir tepki çalışması oldu. yüzde üçlere varan bir primle karşılaşıldı ki şu andaki duruş itibariyle şu bölgeyi zayıflattı. Defalarca da denedi. Bir de burada bir yapı oluştu. Bakın bir üçgen yapısı var. Yarın eğer ki bu üçgen yapısını yukarı doğru kıracak olursa saatlik ortalamasında bir yerde kırmış ve tepki hareketine devam edecek gibi duruyor. Çünkü formasyon yapısı itibariyle de zaten ona benzer, şu bölgeye benzer bir yapılanma içerisinde, sol taraftakine benzer bir yapılanma içerisinde olması beklenir. Şimdi bu durumda bir kere düşen kırılma mahiyetinde bin doksan bölgesinin geçilmesi gerekir ki bin doksan bölgesi, ondan sonra süper trend hedefi olan bin yüz bölgesi dikkate alınsın ki yüksek ihtimalle de bu bölgeye bir kafa atması, hatta şu bölgeye kadar ilk etapta denemesi gerekir diye düşünüyorum. Şuradaki formasyon gereği negatif bir tablo ile karşılaşmaz isek, olumsuz bir tablo ile karşılaşmaz isek bu tepkiyi görmemiz muhtemel diye değerlendiriyorum ben. Ki ondan sonraki süreçte de işte bu şuradaki formasyonların hedefleri gündeme gelecek ve konuşulacak. Bakalım nasıl bir tabloyla karşılaşacağız. Ama dediğim gibi ben bin seksen bir bölgesinden bir atak, bir tepki hareketinin gelmesinin muhtemel olduğunu belirttim. Ve gün içerisinde de bin doksan bölgesinin de üstüne çıkacak, çıkan bir tepkisel hareketle, yani yüzde birin üzerinde bir tepkisel hareketle karşılaşıldı. Negatif tablodan en neredeyse en dip bölgeden tepki geleceğini ifade ettim. Çünkü orayı birkaç sefer denemiş ve destek bölgesinde şuradan geçen ara destek bölgesinde tutunduğunu gördükten sonra bu bilgiyi verme ihtiyacı hissettim. Eğer ki bu bilgi noktasında hareket edildiyse tabii daha henüz o şerit dışına çıkılmış değil, pozitif bir durumla karşılaşacağını tahmin ediyorum yatırım tavsiyesi olmadan. Bakalım ne olacak diye yarın öbür gün izleyip göreceğiz. Ama piyasaların dalgalı hareket ettiğini ve bundan sonraki süreçte saatlik ortalamanın buna doğru bir evrilme hareketi içerisinde olabileceğini.
Tabii günlük bazda düşen trendini kırması gerekiyor ki tepki hareketleri daha da güçlenerek devam etsin. Göstergelere bakıldığında momentum göstergesinin işte al pozisyonunu koruduğu görülüyor. Şimdi buradaki göstergeleri R S I'nin orta noktalarda olduğu ve bir toparlanma çabası içerisinde olduğunu ifade edelim. Haftalık bazda bakıldığında endeksin şu an için tabii haftanın ortasındayız. Bakın şuna benzer bir e, üçgen şu an tabii haftanın ilk günü e, oluşturduğu görülüyor. Bu e, çubuğun boyunun artacağı yorumu yapılabilir. Haftalık göstergelerde ise bir aşağı doğru eğilim söz konusu. Her ne kadar pozitif tarafta olsa da aşağı doğru bir eğilimin olduğu görülüyor. Şimdi genelde haftalıklarda aşağı doğru eğilimler negatif tarafa geçtiği takdirde işte bir negatifliğin hakim olması durumu söz konusu. Şimdi bunu da dikkatlice, haftalık bazda dikkatlice izliyoruz. Şayet negatif tarafa geçecek olursa ki bu haftayı belki pozitif kapatıp ondan sonraki süreçte bir negatiflik söz konusu olacak olursa işte birkaç ay süren diyelim, bakın şuradakine benzer bir negatif tablo ile karşılaşmak orta vadede mümkün yorumu yapılabilir. Yani eğer ki şu kısım negatif tablo tarafa geçmez de pozitif tarafta kalırsa buradakine benzer o durumda pozitif durumda da karşılaşma söz konusu. Terste kalmamak için anlık takip etmek, anlık fiyatları takip etmek ve saatlik ortalamayı dikkate almak önemli diye düşünüyorum. Ya da orta uzun vadeli bir yatırım stratejisi düşünülüyorsa o zaman kısa vadeli hareketlerinde çok anlamlı olmadığı düşünülebilir. Çünkü orta uzun vadede benim orta uzun vade senaryomda şuradaki formasyonun yapısının bu bölgede oluşacağı ve en nihayetinde de şu formasyon yapısıyla beraber bu bölgenin, yani şu direnç bölgesinin kırılacağı ve pozitif duruma en nihayetinde, yani önümüzdeki yıllar içerisinde diyelim, geçileceğini ifade edeyim. Benim genel görüşüm belki bu yıl son kez yatay bir formasyon çabası içerisinde olacak. Zikzaklı, yüksek ihtimalle de buna benzer bir formasyon yapısının görülmesi muhtemel. Biraz aşağı biraz yukarı olabilir. Yani şuradaki yapının burada oluşması, ondan sonraki süreçte de omuz baş, ters omuz baş, omuzla beraber uzun vadeli bir e, trend ile karşılaşmanın mümkün olacağını ifade edeyim. Ama bu senaryo biraz e, yani önümüzdeki yıllar içerisinde diyorum. Orta uzun vadeden bahsediyorum. Yani bu yılı bu şekilde şu şöyle zikzaklı yapı içerisinde, yatay yapı içerisinde geçirmemiz e, muhtemel.
Onu belirteyim yani şu güçlendirme adına karşılaşabileceğimiz senaryo. Evet, neticede son durumda geçen hafta gelen sert satışlardan sonra, iki günlük gelen sert satışlardan sonra bir konsolidasyon durulma çabası görülüyor. Dün yapmış olduğumuz analizdeki şu saatlik ters bayrak yapısı hala özelliğini yitirmiş değil, hala özelliğini koruyor. Ama sabah attığım tweette de belirttiğim gibi ben bir tepki beklediğimi belirttim ki o tepki yüzde bir civarında bir geldi. Ama dünkü analizim hala bitmiş değil. Ben bu bayrak formasyonunu çalıştıracak olurlarsa daha aşağı noktaları yok, bayrak formasyonu bozulacak olursa şuradakine benzer bir yapı ki ben de bu yapının bu bölgede oluşacağını ve tepki hareketinin devam edeceğini düşündüğümü aktardım. Belki üst bölgelere kadar bir tepki hareketiyle karşılaşmak mümkün diye belirteyim. Yatırım tavsiyesi olmadan. Yani biraz daha şu anki görüntü itibariyle ben pozitif, pozitif tarafa geçtiğimi ifade ediyorum. Ama benim görüşümden ziyade fiyatları izlemek esastır diye onu belirteyim. Çünkü fiyatlar eğer ki aşağı doğru kırılacak olursa o zaman benim bu analizim bayrak formasyonuna dönüşür ki, yani şu yapı çalışır ki o zaman hedef daha aşağı noktaları gösterir ve benim pozitifliğim bu anlamda negatifliğe dönüşmüş olur. Yani şu kısım hala karar noktası olma özelliğini koruyor. Her ne kadar ben bin seksen bir bölgesinde tepki gelecek dediğim e, hareket devamını getirmiş olsa da dediğim gibi saatlik ortalamanın altı ve üstü arasında bir fark var. Şimdi benim genel stratejimde saatlik ortalamanın altında negatifim demişimdir. E, ama bakın burada saat veya saatlik ortalamanın üstünde de pozitifim demişimdir. Saatlik ortalamanın üstünde olmasına rağmen burada negatif yorum yapmıştım. Burada saatlik ortalamanın altında olmasına rağmen de pozitif yorum yapıyorum. Buradaki formasyonun yapısı gereği, yani formasyon bana e, ortalamaların e, önünde bir e, bilgi veriyor şu anda. E, yine de stoplu olmak kaydıyla yatırım tavsiyesi olmadan şuradaki formasyonun yapısının bir tepki mahiyetinde bir yükseliş kaydedeceğiyle ilgili ve saatlik ortalamanın üstüne atacağıyla alakalı genel görüşümü ve analizimi paylaşmak istiyorum. Onu da açık açık belirtmiş olalım. Evet, yani daha basit anlatacak olursak şu hattın yukarıya doğru saatlik ortalamanın üstüne doğru kırılması alımları güçlendirecektir. Düşeni de kırması durumunda süper trend denenecek bin yüz noktası ve bin yüz noktasının kırılmasıyla da alımlar daha hızlanarak bin yüz yirmi noktasına kadar, şuradaki direnç noktasına kadar tekrar bir deneme çabası içerisinde olacağıyla ilgili bir yorum yapabilirim. Yatırım tavsiyesi olmadan onu da ısrarla belirteyim. Söylediklerim hiçbir yatırım tavsiyesi değil. Genel olarak grafik okuma ve bilgi verme çalışmasıdır. Herkese iyi akşamlar diliyorum arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.